Sen şimdi kalıyor musun, gidiyor musun, günlük mü geldin?
Kalıyorum.
Kalıcı mı geldin? Hoş geldin.
Evet, kalıcı geldim. Hoş bulduk.
Demin evde bir kaos çıktı ama gördün.
Evet.
Niye çıktı? Benim bir suçum var mı? Yok. <laughs> Ya ben bugün Ela'yı uyutun dedim.
<laughs> Yok.
Sabah ben erken kalktım ya Gül abla. 8'de kalktım.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ela benle yatıyordu. 8'de uyandı. Öğlen uyutun dedim. Meryem öğlen kendisi uyumuş. Ela'yı uyutmamış.
Evet, Meyrem de biraz rahatsız ya.
Hı hı, onu uyutmuş.
Bugün biraz da. Evet.
Gül ablaya da söylememiş. Gül abla da uyutmamış. Ela da şimdi Dubai çikolatasını görünce bağırmaya başladı.
Evet. Biraz mızmızlandı.
Emre G bağırdı. Ona mızmızladı.
Evet.
Aslında uyutsan benim çocuklar çok uslu aşkım.
Evet.
Hiç yaramazlık yapmıyorlar.
Evet, evet, evet.
Hiç asla. Ne dağıtırlar ne yaramazlık yaparlar.
Hı.
Biliyorsunuz siz de kızlar.
Evet.
O yüzden Gül ablayla bir deneyeceğiz bakalım.
Hı hı.
Süray zaten ben gideceğim diyordu. Gül ablayla bir deneyelim bakalım. Gül abla inşallah alışırsın.
Evet. Tabii tabii alışırım.
Neresin Gül abla?
Türkmenistanlıyım.
Türkmenistan. Bizimkilerle o zaman şey.
Evet. Türkmenistan'da.